Gus Fring'in bu kadar uzun süre yaşaması çok ilginç. Bir düşünün, bu tavuk katili sosyal hayatın içindeydi. Yani partilere, davetlere, çeşitli buluşmalara katılıyor, halkın içine karışıyordu. Paravan olarak kullandığı restoranlarsa herkesin bildiği, güvenlik önlemlerinin minimum olduğu yerlerdi. Ayrıca kendisinin yüz tanınırlığı da vardı. İşte tüm bunları düşününce Gus'ın bu stratejisi bana çok manyakça gelmişti. Çünkü bu şekilde ajanlardan kurtulsa da suikast girişimlerine açık hale geliyordu. Gus gibi birinin çok fazla düşmanı olduğunu düşünürsek tehlikenin boyutunu daha iyi anlayabiliriz. Bu şekilde üst düzey bir suçlunun düşmanları tarafından öldürülmemesi, yani yirmi yıl gibi bir süreden bahsediyorum, çok ekstrem bir durum. Peki Gus nasıl bu kadar uzun süre hayatta kaldı? Hiç mi suikast girişimi olmadı? Olduysa da bunlardan nasıl kurtuldu? Elbette bunlar oldu ve dizide bununla ilgili mükemmel bir sahne var. O da Gus'ın patlayıcı yüklü aracına son anda binmekten vazgeçtiği sahne. Gus ortada hiçbir sebep olmamasına rağmen arabasına binmekten vazgeçip otoparktan ayrılır ve Walter'ın kusursuz planı bir anda suya düşer. Birçok kişi burada Walter'ın tepkisine benzer bir tepki vermiş olabilir. Çünkü bu davranış fazlasıyla tuhaf. Aslında hastanede anormallikler vardı ama otoparka kadar gelip arabasına binmekten vazgeçmesi asıl kafa karıştırıcı olay bu. Peki Gus bunu neden yaptı? Arabadaki bombayı nasıl fark etti? Bu soruları cevaplamak için olayların en başına dönmemiz gerekiyor. Gus, Walter'a Hank sorununu çözmediği için öfkelenir. Onu kovar ve bu işi kendisinin halledeceğini söyler. Bunun üzerine Walter, Gus'ı öldürme planını devreye sokar. Aslında Gus'ı ortadan kaldırmayı çok daha önceden kafasına koymuştu. Ancak tehlike çanlarının çalmasıyla işi hızlandırır. Bunun için önce Gus'ın yerini tespit etmesi gerekir ve bu çok zordur. Gus tehlikeli dönemlerde tam bir geyik gibidir. Yerini kestirmek oldukça zor. Fakat Walter, Gus'ı yuvasından çıkaracak oldukça sinsi bir plan hazırlar. Walter'ın bu andan itibaren yaptığı hamleler tam anlamıyla bir satranç ustasının hamlelerini andırır. İlk adım Brock'u zehirlemek olur. Çünkü Brock'un zehirlenmesi Jesse'nin onun yanında, yani hastanede kalması anlamına gelir. Bu da üretimin durmasına yol açar. Walter, Jesse'nin Brock'u asla yalnız bırakmayacağını ve üretim durduğu takdirde de Gus'ın mutlaka devreye gireceğini biliyordu. Gus milyonlarca dolarlık kaybı önlemek için Jesse'yi ikna etmeye çalışacaktı. Ve tüm bunların sonunda da Walter Gus'ın yerini tespit edebilecekti. Dahası Walter'ın Brock'a verdiği zehir Reese'in zehirlenmesine benzer semptomlar gösteriyordu. Bu da Jesse'nin önce Walter'dan şüphelenip yüzleşmesine yol açacaktı. Ki Walter'ın asıl amacı da buydu. Nitekim öyle de olur. Jesse hesap sormak için Walter'ın yanına gittiğinde Walter zehirleme olayının arkasında Gus'ın olduğunu söyler. Normal şartlarda Jesse böyle bir yalana inanmayabilirdi. Fakat onun gözünde Gus, Thomas'ın ölüm emrini veren ya da en iyi ihtimalle çocukların kullanılmasına göz yuman biriydi. Jesse'nin bu düşünce kalıbını ustaca kullanarak Gus'ın Brock'u zehirlediğine inandırır ve kendi safına çeker. Ve her şey Walter'ın tahmin ettiği gibi ilerler. Gus hastaneye gelip Jesse'yi ikna etmeye çalışır. Başlarda ısrarcıdır. Yani Jesse'ye kendisiyle gelmesi konusunda baskı yapar. Ama Jesse hastanede kalması gerektiğini ve çocuğun zehirlendiğini söyleyince Gus nötr ifadesini koruyarak nasıl oldu diye sorar. Bölümün bu noktasında biz izleyenler olarak Brock'u zehirleyenin Walter olduğunu hala bilmiyoruz.
Gus'ın çocuğu zehirlediğini düşünüyorduk. Ama bu zehirleme işlemini gerçekte Gus yapmamıştı. Ve Gus bunu biliyordu. Gus insanları ve durumları okumada oldukça usta biri. Jesse'nin anlattıklarını ve suçlayıcı tavrını sorgular. Bunun kimin yaptığını düşünür. Ve noktaları birleştirince Thomas meselesi nedeniyle suçun kendisine yıkılmaya çalışıldığını, bunu planlayanın da Walter olabileceği sonucuna varmış olması oldukça yüksek bir ihtimal. Çünkü daha iki gün önce Walter'ı çölün ortasına götürüp kafasına silah dayamıştı. Bütün ailesini katledeceğini söylemişti. İsimsiz ihbarı da birleştirince bu planı ve arkasındaki kişiyi anlaması zor olmasa gerek. Kısacası Jesse'nin dikkat dağıtma, yemleme girişimini fark eder. İşte bu yüzden bir anda ısrarcı tavrını bırakır. Jesse'nin hastanede kalmasına izin verip arabasının bulunduğu otoparka gider. Gus arabasına doğru adımlarken yavaşlamaya başlar ve durur. Gus Fring güvenlik takıntısı olan biri. Paranoyaklık derecesinde güvenlik takıntısından bahsediyorum. Bu paranoyaklık sayesinde aracına bakıp önemli bir güvenlik açığını tespit eder. Evet, yanında korumaları vardı. Ancak arabaya vardığında arabanın uzun bir süredir gözetimsiz bırakıldığını fark eder. Gus, Walter'ın bir fırıldaklar çevirdiğini tahmin ediyordu ama puzzle'ın parçalarında bir şeyler eksik gibiydi. İşte bu parça arabaydı. Gus'a göre tüm bunlar tesadüf olamazdı. Tıpkı Lalo Salamanca'nın Kim Wexler'la Gus'ı yemlemesi gibi. Bu senaryoyu daha önce yaşamış gibiydi. Bazen olayları sanki daha önce yaşamış gibi hissederiz. İşte kritik olan şey de budur. Geçmiş deneyimlerimiz. İnsan beyni tehlikeleri ya da fırsatları fark etmek için geçmiş deneyimlerden öğrendiklerini bilinçsizce kullanır. Örneğin atalarımız bir sesin ya da hareketin tehlike anlamına geldiğini defalarca deneyimledikleri için benzer bir durumda düşünmeden tepki verebiliyorlardı. Bu hızlı karar verme yetisi, yani sezgi, düşünmeye zamanın olmadığı anlarda hayat kurtarabiliyordu. Gus için de durum buydu. Arabada bir bomba olup olmadığını bilmiyordu. O an kontrol de etmek istemiyordu. Sadece içindeki his ona arabanın güvenli olmadığını ve oradan uzaklaşmasını söylüyordu. Geçmiş deneyimleri burada bir terslik olduğunu söylüyordu. Bu yüzden de arabaya binmekten vazgeçti. Detaylandırmak gerekirse Gus bildiğimiz kadarıyla Şili kökenli ve belli bir süre Şili'de yaşadığını biliyoruz. General Pinochet bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Şili'de askeri bir darbe ile iktidara gelir. Bu dönemde rejim karşıtlarına hem ülke içinde hem de dışında çoğu zaman arabalarına yerleştirilen bombalarla saldırı düzenleniyordu. Yanlış hatırlamıyorsam bir generali de bu şekilde havaya uçurmuşlardı. Yani Gus'ın sezgilerinin kökeninde bu da yatıyor olabilir.
General Pinochet's government was guilty of a great many sins. First and foremost were its human rights abuses.
Benim açımdan Gus, yaratılmış en iyi karakterlerden biri. Gus Fring'in en sevdiğim yanı kendini sürekli yenileyebilmesi ve olaylara her zaman geniş bir perspektiften bakabilmesiydi. Mesela bu olayın ardından Walter hemen Gus'ın aracına gidip patlayıcı araçtan alır. Böylece araç artık temizdir ve Gus'ın adamları aracı kontrol ettiği zaman normal olarak sorun olmadığını raporlayacaklardı. Ama Gus aracının gözetimsiz kalmasını bir hata olarak görür ve bu tedirginliği bir daha yaşamamak için önlem alır. Hector'u öldürmek için huzur evine geldiğinde korumasını arabada kalmasını söylemesi de bunun bir göstergesidir. Çünkü Gus'ın zihninde arabasının hedef alınabileceği düşüncesi artık kazınmıştır.
Wait here.
Ve bu davranışı bana Walter'a verdiği tavsiye hatırlatıyor. Aynı hatayı asla iki kez yapma.
What advice do you have for me?
Never make the same mistake twice.
Vamos, tío. Mata.